Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün videoyu çekmeden önce kafanızdaki soru işaretini gidermek istiyorum. Çünkü arkadaki kitaplıkta kitapların ters bir şekilde çevrildiğini görüyorsunuz. Normalde videonun sonunda anlatmak istiyordum ama başında kısaca anlatayım ki sürekli e, kitaplık hakkında neden böyle ters çevrilmiş diye düşünüp e, videoda anlatacağımız konuyu e, böyle aklınızda arka plana atmayın. Bu kitapları yılda bir defa ters çeviriyorum. Ekim ayında bunu yapıyorum. Bir hafta boyunca bu şekilde kalıyor ve ondan sonra tekrardan kitaplığı silip e, yeniden eski haline getiriyorum. Bunun sebebi şu. E, kitapları yılda bir defa bu şekilde ters çevirdiğimiz zaman kurtlanması ve sararması gecikiyor. E, ondan dolayı bu şekilde yapıyorum. Şimdi konumuza geri dönecek olursak tekrardan bu videomuzda ateist, deist ve agnostiklerin, genelde ateist ve agnostiklerin sorduğu bir soruya inşallah cevap vereceğiz. Bu arkadaşlarımız bize safsata örneklerini ve paradoksla bazı Müslüman kardeşlerimizin kafasını karıştırarak onları din konusunda, iman konusunda biraz zorlamaya çalışıyorlar. Biz de inşallah bu yaptıkları paradoks ve safsataların inşallah açıklamasını yapacağız. Şimdi öncelikle paradoksun ne olduğundan bir bahsedelim. Paradoks dediğimiz şey içinden çıkılması mümkün olmayan, muhal olan, yani imkansız olan, cevapları bulunmayan sorulardır. Bu arkadaşlar Allah hakkında bazı kardeşlerimizi öyle çıkmazda bırakıyorlar ki onların imanlarını çalmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama sordukları sorular aslında dikkatli düşünüldüğü zaman gerçekten basit ve cevaplanması da kolay sorular. Sadece bilmemiz gereken Allahu Teala'nın ayette bildirdiği gibi وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ, onlar Allah'ı hakkıyla tanımadılar ifadesini bilmek ve Allah'ın sıfatlarını ciddi şekilde anlayarak öğrenmek. Bu bizim yaptığımız yanlışlardan birisi. Biz bunu Allah'ın zati ve subuti sıfatlarını dikkatli bir şekilde incelerken anlatmıştık. Aslında zati ve subuti sıfatlar bizim anlattığımız şekilde okunması gerekirken maalesef ki Kur'an kurslarında veya ilahiyatlarda veya dini kurumlarda bunlar ezbere anlatılan şeyler. İşte vücut, kıdem, beka, bunların ezberlenmesi e, yapılıyor. Ama maalesef anlatılmadığı için o incelik gözden kaçırılıyor. Bu konuda e, zati ve subuti sıfatları anlattığımız videoların izlenmesini tavsiye ediyoruz. Şimdi bu arkadaşlarımızın bizlere bahsettiği bu paradoksları inşallah teker teker ele alalım.
Şimdi bu paradokslardan birincisi, Allah kaldıramayacağı bir taşı yaratabilir mi? Yani soru bu. Allah kaldıramayacağı bir taşı yaratabilir mi? Eğer Allah kaldıramayacağı bir taşı yaratabilirse, bakın kaldıramayacağı bir taş var. Demek ki Allah'ın kudreti yok. Eğer Allah kaldıramayacağı bir taşı yaratamıyorsa demek ki Allah'ın yaratamadığı şeyler var diyorlar. Ee, bu da Allah'ın haşa aciz olduğunu gösterdiği bazı arkadaşlarımızı bu konuda şüpheye sevk ediyorlar. Aslında sorunun cevabı başında. Yani en başından bakıldığı zaman e, çok garip bir hal alıyor. Yani ilk önce şöyle bir cevap verilebilir. Allah kaldıramayacağı bir taş, yaratabileceği bir taşı kaldıramıyor. Yani o taşı yaratabiliyor, yaratmaya gücü yetiyor ama kaldıramıyor. Öyle bir taş var mı diye sormak lazım. Yani yaratmak kaldırmaktan daha zor değil mi? Yani Allah bu dünyada koca bir dağ yaratabiliyor mesela ama o dağı kaldıramıyor. Öyle bir taş olamaz ki. Paradoksun temel noktasındaki sıkıntı budur aslında. Yani bu arkadaşların anlamak istemeyip bizlere böyle acayip başında daha hata bulunan soruları sorması da onların ne kadar böyle inatçı olduğunun göstergelerinden bir tanesidir. İkinci bahsedeceğimiz nokta ise kaldıramayacağı bir taş olan bir varlık zaten ilah olamaz. İkinci e, değinmemiz gereken nokta aslında budur. Yani mesela benim kaldıramayacağım taşlar var mı? Var. Ondan sonra mesela başka bir insanın, dünya halter şampiyonunun kaldıramayacağı bir taş var mı? Var. Yani kaldıramayacağı taşlar olan bir varlığın ilah olması zaten mümkün değildir. Neden? Çünkü kudret sıfatına o kendisine verilen cüz'i e, iradeyi ve kudreti ona tam olarak taalluk ettiremediği için, yönlendiremediği için o demek ki kudreti, gücü kısıtlıdır, kuvveti kısıtlıdır ve bu yüzden bu kaldırma işini yapamayan varlıkların tümü acizdir ve muhtaç olduğu bir varlık vardır. Muhtaç olduğumuz varlık ise Allah olduğuna göre Allah'ın kaldıramayacağı bir taş diye bir şeyin olması mümkün değildir. Diğer paradoksları ise bu arkadaşların şudur: Allah kendini haşa öldürebilir mi? Yani Allah kendini öldürebiliyorsa demek ki haşa ölümsüz değildir. Allah kendini öldüremiyorsa demek ki gücü yoktur diye bir soru sorarak Allah'ın bakın iki noktasına atış yapıyorlar. Birincisi e, hay sıfatına, diri sıfatına, ölümsüz olduğu noktaya beka sıfatına atıf yapıyorlar. Diğeri de kudret sıfatına. İkisinden biri noktasında e, bir şüpheye düşürmeye çalışıyorlar. Aslında bu da bir paradokstur ve bu sorunun da bir mantığı yoktur. Allah'ın bu iki sıfatını iyi okumamız gerekiyor. Çünkü bu öldürme işlemi Allah'ın yarattıkları için geçerli olan bir meseledir. Çünkü Rahman suresinde Allahu Teala ne buyuruyor? Kullu men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Yani e, her canlı olan, her yaratılan varlık, yeryüzündeki her varlık fanidir, geçicidir. Ancak e, Zülcelali ve vel ikram olan Rabbimiz ise bakidir, kalıcıdır. Bu Allah'ın üzerinden eksik olacak bir sıfat değildir. Aynı zamanda Allah sonsuz kudretlidir. Allah'ın sonsuz kudretli oluşuyla Allah'ın sonsuz hayat sahibi olduğu sıfatını birbirinden ayıramayız. Eğer bu iki sıfatın birisini veya ikisini Allah'tan çıkartırsak bu onun ilah olmadığını gösterir. Bu iki sıfatı çıkardığımız bir varlık demek ki ilah değildir. Mesela bizim sonsuz kudretimiz var mı? Yok. Peki biz sonsuz hayat sahibi miyiz? Hayır, hepimiz ölücüyüz. Demek ki bizler ilah değiliz. Bu da bizim bir ilah tarafından yaratıldığımızı gösterir ve bu ilah üzerinden eksik olmayacak iki sıfattan sadece ikisidir. Bahsedilecek bir diğer soru da daha önceki videolarımızda cevaplamıştık. Ancak bu da bir paradoks örneği olduğu için bundan da kısaca bir bahsetmek istiyorum. Allah kendisi gibi bir ilah yaratabilir mi sorusu. Eğer yaratamıyorsa diyorlar, demek ki kudreti eksiktir. Eğer yaratırsa bakın Allah iki tanedir, iki ilah olur diyor. Böyle bir soru soruyorlar ve e, bu soruyu sordukları zaman kendileriyle övünüyorlar. Ama akıl sahibi bir insan eğer bu konu üzerinde düşünürlerse Allah'ın yarattığı bir varlığın ilah olamayacağını bilir. Çünkü Allah bir varlığı yaratıyorsa o varlık Allah'a muhtaçtır. Allah'a muhtaç olan bir varlık ise tabii ki de ilah olamaz. Bu yüzden Allah'ın yarattığı tüm varlıklar Allah'a muhtaç olacağı için ilah olma vasfını zaten yaratılır yaratılmaz kaybederler. Demek ki neymiş? Allah kendisi gibi bir ilah yaratması mümkün değildir. Bu imkansız olduğu için böyledir. Haşa Allah'ın kudreti eksik olduğu için böyle değildir. Ya da Allah kendini öldürebilir mi sorusunda Allah ölümsüz olduğu için, Allah sonsuz hayat sahibi olduğu için kendini öldüremez. Yoksa bu onun kudretinin eksikliğinden değildir. Bunu bilmemiz gerekir. Bu şekilde bu üç paradoks üzerinden ve diğer tüm paradokslar üzerinden Allah'a yapılan işte kudretinde veya diğer sıfatlarında olan eksiklik gibi algılanan şeylerin hepsinde bir hata olduğunu, bu soruların hatalı olduğunu bilmemiz gerekir ve imanımızı bu şekilde muhafaza etmemiz gerekir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.